Evet arkadaşlar, hareket kontrolleri dersinin sekizinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz daha eğlenceli kısımlara geçiyoruz, en azından benim için. Geri besleme elemanları olarak başlıyoruz. Az önce geçen haftanın konusunu bitirmiştik. Şimdi burada kalalım. Geri besleme elemanları bir servo sisteminin hızını, motor milinin bulunduğu konumunu ve yükün bulunduğu konumu ölçmek için, belirlemek için kullanılır dedik. Şimdi elemanlar nedir? Şöyle bir bakalım. Analog ve dijital diye, yani hani bir değer okuduğumuz bir de bir sıfır olarak aldığımız diye ikiye ayrılıyor. Takometre. Takometre aslında biraz daha deviri ölçmemize yarayan bir cihaz olarak düşünebilirsiniz. Bir de resolver var. Çok e, askeri anlamlarda bile kullanılabilen konum kontrolü cihazı, çok sağlamdır. Şimdi dijital, artımsal enkoder ve mutlak enkoder. Mutlak enkoder da dual ve gray olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi geri besleme elemanları motora bağlı bir şekilde kullanılırlar dedik. Mesela bir servo motor gördüyseniz servo motorun arka tarafında enkoderin motorun besleme kablolarından hariç enkoderin kendi kabloları da çıkar. Genellikle motor ile aynı devirde çalışırlar. Bu nedenle yüksek hızlarda ısınır ve ürettikleri işlevde bulundukları ortamın manyetik alandan etkilenirler demişiz. Geri besleme elemanlarının sistemi olumsuz yönde etkileyecek bu etkilerinden arındırılması gerekir dedik. Çok doğru. Pratik uygulamada yüksek hız nedeniyle ısınmasını önlemesi için uygun yataklama sistemleri kullanılabilir. Elemanların elektromanyetik alandan korunması için de ekranlama yapılabilir demişiz. Şimdi takogeneratör. Eski sistemlerde genellikle doğru akım motorlarında en çok kullanılan hız geri besleme elemanıdır. Doğru akım stator sargıları rotor devrine göre belli bir seviyede artı veya eksi on volt gibi hızla orantılı bir doğru gerilim üretir. En önemli özelliği volt devir oranının sabit olması. Mesela sizin ürettiğiniz bir voltaj farkına göre o deviri tahmin ediyor. Aslında deviri söylüyor size. Şurada bir tako jeneratör. Mesela siz burada döndürdüğünüz zaman uçlarında on ya da eksi on hangi yöne döndürdüğünüze göre bir gerilim oluşuyor. Resolver için konuşacak olursak, bu algılayıcılar sargılı bir rotor birbirine doksan derece faz farkıyla yerleştirilmiş iki stator sargısının yanında bir sargı stator ve sargı statorda bulunan sabit hava aralıklı döner transformatörden oluşur demişiz. Şimdi doksan derece olarak şurada farklı olan sargılarımızı görüyoruz. Statorda bulunan döner transformatörün uyarma sargısına yüksek frekanslı iki ile on kilohertz besleme gerilimi verildiğinde stator sargıdan doksan derece faz farklı gerilimler indüklenir. Bu gerilimlerin genellikle konuma bağlı olarak değişir. Statorda indüklenen gerilimlerin birbirine göre oranı Alınarak rotor konumu yüksek kesinlik derecesinde elde edilir. Resolver'ın rotor ve statorda mekanik bir bağlantı yoktur. Bu nedenle çok yüksek hızlarda sorunsuz olarak kullanılabilirler. Bu elemanların mekanik olarak da oldukça dayanıklı, az önce de bahsetmiştik. Mekanik olarak askeri ortamlarda bile kullanılacak kadar dayanıklı olduğunu söylemiştik. Şimdi şuradaki sargılarımızdan bahsettik. doksan derece faz farkıyla iki ile on kilohertz arasında bir gerilim uygulandığında bize konumu verdiğini. Konum bilgisi mikro işlemci içine doğrudan bu iki gerilimin oranına aktar, arc tanjant alınarak hesaplanır. Hesaplanan konum bilgisi kullanılarak hız bilgisi de dolaylı olarak ölçülmüş olur. Burada da bir resolver'ın fotoğrafının sargılarını görüyoruz. Yataklanmış. En basit, en sağlam çevre görüntüleme, en dayanıklı geri besleme elemanıdır. Resolver için söylüyoruz bunu. Analog çalışması bakımından takogeneratöre benzer. Motor hareket halinde değilken de konum bilgisini verir. Bunun yanında hassasiyetleri çok yüksek değildir demişiz. Bizim e, sinüs ve kosinüs olarak aldığımız arc tanjantın bize devrini verdiğini söylemiştik. Konum bağlı çıkış sinyalleri de burada gözükmüş. Şimdi mutlak encoder nedir? Absolute encoder, açısal pozitifin şeffaf ve koyu kısımlarının bir kombinasyonu şeklinde kodlandığı encoder tipidir. Kodlama işlemi uygun bir dijital kodlama ile gerçekleştirilir. En çok kullanılan Gray kodu binary ve B C D kodlamadır. Yüksek kesinlik derecesine sahip olan bu algılayıcılar pahalıdır ve mekanik dayanımları azdır. Şimdi şurada biraz görsel inceleyelim. Şimdi bizim elimizde bir ışık var ve karşıya plakaya, yani encoder'ın iç yapısına, içindeki o delikli şu yapıya yansıtıyoruz. Bizim şuradan baktığımız zaman hiçbir durumda, mesela şöyle düşünelim, bir, sıfır, işte bir, sıfır, sıfır, bir, bir, bir böyle hani her durumda farklı bir binary dizimimiz var. İkili sistemde her seferinde farklı bir koda sahibim. Yani benim için konum şu sistemde hiçbir zaman aynı değil. Hangi yerde olursam olsun nerede olduğumu bulabiliyorum. Çünkü şundan başka bir hiçbir yerde yok. Işıkların yansıdığı başka bir delikten geçen hiçbir konum yeri, binary kodlama sistemi yok. Ve bu sayede ben konumumu çok net bir şekilde bulabiliyorum. Işık kaynağının önüne koyulan filtre ve çarktaki kodlama sistemine göre, şurasından bahsediyor. Megahertz mertebesinde clock frekansıyla çift sinyallerle çalışır demişiz. Aslında demek istediği şu, hani mesela bir sıfırdan bahsettim ya ben, bir kare dalga üretiyoruz. Bundan bahsediyor. Şimdi artımsal enkoder nedir? Artımsal enkoder bir adım açısı miktarına döndürüldüğünde bir çıkış darbesi puls veren enkoder tipidir.
Şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi hız kontrol ünitelerine geçiyoruz. A C motor hız kontrolü D C motor hız kontrolüne göre daha zordur. Ancak D C motorların üretim ve aşınma payı giderleri çok fazladır. Ayrıca fırçalarından çıkan kıvılcımlardan dolayı üretim ve aşınma payı giderleri pardon dolayı da patlamalı ortamlarda kullanılmamaktadır. D C motorlara göre A C motorların üretim giderleri ve az aşınma payı giderleri ise ihmal edilebilir düzeydedir. Devirleri ise gerilimden bağımsız olarak frekansla ayarlanabilmektedir. Dolayısıyla da günümüzde A C motorların devirlerinin kontrolü daha cazip hale gelmiştir. Daha önceki sabit devirlerde çalıştırılıp mekanik olarak sınırlı bir hız yapılarak özellikle sanayi tesislerinde kullanılan üç fazlı senkron motorlar bugün mikro işlemci kontrollü güç elektronik devreleri ile kumanda edilebilmektedir. Bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler paralelinde üç fazlı asenkron motor hız kontrol sistemlerinin de karmaşıklıktan da kurtarmaktadır. Hız kontrol cihazları sayesinde asenkron motor kontrolü daha kolay hale gelmiştir. Bizim burada e, devrimiz için frekans çarpı altmış bölü kutup sayımız olarak e, yaptığımızda mesela bizim elli hertz bir şeyimiz var. Frekansımız var. Kutup sayımızı da P olarak e, dört ama çift küçük P çift kutup demek olduğu için iki olarak düşünürsek yerine koyduğumuzda üç bin bölü ikiden bizim devrimizin bin beş yüz olduğunu şu kısımda zaten görebiliyoruz. Asenkron motor kontrol etmenin yukarıdaki denklemlerden görebileceğiniz üzere temelde iki yolu vardır. Birinci yol motorun kutup sayısını değiştirerek, şurada gördüğünüz gibi motorun kutup sayısını değiştirerek, başka bir deyişle motorun değiştirerek, evet motoru değiştirmeniz gerekir çünkü bu statorunda ya da rotorundaki kutup sayılarında değişiklik yapmak motoru komple değiştirmek demektir. Ancak bu durumda moment kayıpları olabileceğinden pek tercih edilmez. İkinci yol ise frekans değiştirmektir. Bizim için frekans değiştirmek daha kolay. Eğer bir motorda frekans değiştirilebilirse motorun hızına bağlı olarak değiştirilebilir demektir. Yani devrimizde hızımızı değiştirebiliriz. Dolayısıyla senkron motorda hız kontrol etmenin en kolay ve en pratik yolu frekans oynamaktır. Hız kontrol cihazlarında frekans konvertörü denmesinin sebebi de budur. Motorların etiketinde motora ait bazı bilgiler yer alır. Mesela elli hertz veya altmış hertz kutup sayısına göre senkron hız değişmektedir. Buna göre vermek gerekirse şu yukarıda bahsettiğimizle aynı. elli hertz ve dört kutuplu bir motorun bin beş yüz devir dakika, altmış ve altmışta ise bin sekiz yüz devir dakika ile döndüğünü söylemiştik. Asenkron makineleri senkron makinelerden ayıran en büyük özellik dönme hızının sabit olmayışıdır. Çünkü bir kayması var. Bu hız motor olarak çalışmada senkron hızdan küçüktür. Makinenin asenkron oluşu bu özelliğinden dolayıdır. Motor etiketinde yazan devir değeri nominal devri gösterir ve senkron hızdan daha küçüktür. Şimdi asenkron motorun hızı kontrol etmek için kullanılan sürücü temelde üç kısımdan oluşur. Doğrultucu, ara kısmı, evirici. Şimdi şu kısımda görüyoruz zaten D C supply inverter.
Doğrultucudan kastım mesela biz buraya üç şebekeye gittik. Biz burada doğrulttuğumuz zaman şurada diyotlarımızla. Burada e, filtreleme gibi düşünebilirsiniz D C supply kısmını. Ve burada da invertör. Şimdi doğrultucu katı. Hız kontrol cihazının giriş katını doğrultucu oluşturur. Doğrultucular alternatif akımı, örneğin şehir şebekesini doğru akıma çevirmek için kullanılır. Gücün her fazı için iki doğrultucuya ihtiyaç vardır. Bir doğrultucu yalnızca gerilim pozitifken, ikinci doğrultucu ise yalnızca gerilim negatifken üzerinden akım geçmesine izin verir. Ya şöyle, mesela diyelim ki çok küçük ama biraz göstermeye çalışacağım büyütüp. Şu kısımda biz e, ilk fazımızı girdik ve buradan geçtik. Şu an hani dönebileceğimiz bir kısım yok değil mi? Hiçbirinin üstünden geçemiyorum. Böyle geçip geldiğim zaman da bir tanesinin üzerinden negatif olarak geldiğimde yine aynı şekilde geçebiliyorum. Nerede kaldık? Ha, evet. Hız kontrol cihazlarının çoğu üç fazla olduğu için minimum altı doğrultucu kullanılır. altı doğrultucu olan bir sürücü tanımlamak için altı darbeyle tanımlı kullanılmaktadır. Doğrultucular kontrollü ve kontrolsüz olmak üzere iki grupta ayrılırlar. Kontrolsüz doğrultucular kontrolsüz yarı iletken güç elektron elemanları olan diyotların kullanılmasıyla sağlanırken kontrollü I G B T, transistör, güç elektroniği elemanlarının yarı iletkenli kullanılması ile sağlanır. Standart hız kontrol cihazlarına giriş katında genellikle diyot kullanılmaktadır. Şu kısımdan bahsediyoruz. Bilindiği üzere diyotlar voltajın uygun polaritede olduğu herhangi bir zaman akımın akmasına olan verir. Şimdi şöyle sıfır nokta yedi volt, bir N dört bin yedi düşünelim mesela, sıfır nokta yedi voltun üzerinde akımın geçmesine izin veriyor. Ee, basit bir güç elektroniği elemanlarıdır. Asenkron motorun frenleme sırasında ortaya çıkan enerjiyi ters yönde şebekeye geri vermesine izin vermezler tabii ki. Çünkü katotun anotuna bir geçirim yok. Bu yüzden de standart hız kontrol cihazında frenleme ünitesi ve direnci kullanarak ters yönde oluşan akımın direnç üzerinde aktarılarak ısıya dönüştürmesini sağlar. Yani frenleme direncinden şuradan bahsediyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman biz buradan fazı verdik ve doğrulttuk. Fazı verdik, doğrulttuk. Şurada bir D C link barımız var. Ve burada da geldik sürücülerde artık teker teker kontrolünü gerçekleştirdik ve sürdük. Geri bastığımız zaman da enerjiyi bir e, diyot üzerinde geçiremediğimiz için şurada fren üzerinden harcıyoruz ve hani şebekeye basamıyoruz. Kontrollü doğrultucuda akım akmaya başladığında bir mikro işlemcinin kontrolünü mümkün kılan bir kapı devresi bulunur. Bu da doğrultucunun elektronik yol vericilerde de kullanılabilmesini sağlar. Mikro işlemcinin herhangi bir zamanda açılıp kapanmasını olanaklı kılan bir kapı devresi için transistörler ve I G B T'ler yaygın olarak kullanılır. Şimdi D C link. Şu kısımdaki baramızdan bahsediyoruz. Hız kontrol cihazının ikinci kısmında kondansatörün bulunduğu D C link oluşturmaktadır. Doğrultucudan geçen akım D C barada depolanır. Barada yani şurada doğrultulan akım burada depolanıyor. Kondansatör bulunur dedik. Asenkron motorlar genellikle motor olarak çalışırlar.
Şarj olduklarında gerilim kaynağı gibi davranır. Ha, aslında filtreledik onu, aslında düz bir gerilim alıyoruz biz artık. Ancak motorun frenlemeye geçtiğinde jeneratör olarak çalışırlar. Örnek vermek gerekirse bir aracın yokuş yukarı hareket sırasında gaz pedalına basıldığında benzin harcar, motor çalışma ve şebekeden enerji çekilmesi. Yokuş aşağı inerken de gaz pedalı ile fren pedalına basıldığında benzin harcamaz, jeneratör çalışma olarak örnek verebiliriz. Asenkron motorlar frenlemeye geçtiğinde bir gerilim endüklenir. Çok doğal olarak kondansatör üzerinde D C gerilim seviyesinin yükselmesine sebep olur. dört yüz voltluk şebeke için olması gereken D C gerilim seviyesi yaklaşık beş yüz altmış civarındadır. Bu sınır üzerine çıkıldığında sürücü önce uyarı verir, gerilim yükselmeye devam ederse sürücü korumaya geçerek durur demişiz. D C gerilimin yükselme sorunu standart sürücülerde frenleme direnci kullanarak ortadan kaldırılmış olur. Çünkü enerjiyi orada harcıyoruz. Elektriğin temel kurallarından birisi ise enerjinin korunum kuralıdır. Bu fazla enerji asla kaybolmaz ama başka bir enerjiye dönüştürülebilir. Biz ise bunu direncin üzerinde harcayarak ısıya dönüştürüyoruz. Şimdi yavaşlayan bir araç için örnek verirsek. Ağırlığımız bir ton olsun. Arabanın yükü iki yüz yetmiş kilometre veya yetmiş beş metre bölü saat iken bizim mekanik enerjimiz neymiş? Formülümüzü bir bölü iki m kareden yerine koyduğumuzda, e, iki bin sekiz yüz on iki kilowatt demişiz. Saat için burada. E, peki şimdi geldik doksan dakikaya, yani frenlediğimizde ne kadar düşüyor diye üç yüz on iki. Şimdi buradaki enerji farkı bir yere gidecek. Nereye gidiyor? Biz de sürtünmeye, lastiklerde ısıya dönüştürüyoruz onu. Çok büyük bir fark. Mesela şurada görüyorsunuz. Frende artık ısınmaktan dolayı kızarma, kızgınlaşma var ya da ısınmadan dolayı bir renk değiştirme gerçekleşmiş. Asenkron motorun jeneratör olarak çalışması rejeneratif çalışma olarak da adlandırılır. Asansör, vinç gibi dikey yönde hareketin olduğu ve ani duruşların istendiği durumlar rejeneratif çalışmanın olduğu uygulamaları örnek olarak gösterilebilir. Rejeneratif ısı kontrol cihazlarında sürücünün giriş kartlarında diyotlar yerine I G B T'ler, güç elektroniği elemanları kullanarak frenleme direncine ihtiyaç kalmadan enerjinin tamamen şebekeye geri basılması sağlanır. Şimdi şu kısımda bizim normalde diyotlarımız mevcuttu. Artık biz I G B T'lere, güç elektroniği elemanlarına geçiyoruz. <clears throat> Enerji akışı şebekeden invertöre, motordan ya da geri şebeke olarak iki farklı şekilde olabilir. Şimdi evirici kartı yani invertöre gelelim. D C gerilimin A C gerilime dönüştürüldüğü kısmı invertör evirici olarak adlandırılmaktadır. Bir inverterin görevi girişindeki bir doğru gerilimin çıkışında istenen genlik ve frekansta simetrik bir alternatif gerilime dönüştürmektedir. Çıkışta elde edilen gerilim ve frekans değerleri sabit veya değişken olabilir. İnverterler gerilim beslemeli ve akım beslemeli olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Gerilim beslemeli inverterler sabit D C gerilimle beslendiği halde akım beslemeli inverterler bir akım kaynağından beslenirler. Bir gerilim kaynağına seri olarak bir endüktans bağlanmak suretiyle bu kaynak bir akım kaynağına dönüştürülebilir. Bir besleme, çevrim yardımı ile gerilim değiştirilerek suretiyle istenen akım elde edilebilir. Bir gerilim beslemeli invertör akım kontrolü modunda çalıştırılabilirler. Benzer şekilde bir akım kontrolü invertör gerilim kontrolü modunda da çalıştırılabilir.
Şimdi şurada iki farklı durum için konuşacak olursak, artıdan çıktığımız zaman şuradaki I G B T'nin üzerinden geçip devam edip motorumuza sargıdan geçip tak geri ve hop şebekemizin aslında barımızın olduğu kısma geri dönüyoruz. Şimdi bu normal çalışmayı bir de jeneratör olarak düşünürsek, yani beslememizin ters olduğunu görürsek buradan çıkıp aynı şekilde mesela diyotumuzun üzerinden geçtik, şebekede şey sargımızdan geçtik ve hop geri aynı şekilde çift yönlü olarak enerji akışı gerçekleşiyor. P W M invertörde yüksek anahtarlama hızını gerektirdiğinden hız kontrol cihazının invertör kartına I G B T güç üretim elemanları kullanılmıştır. I G B T sayesinde binlerce kez açılıp kapanabilen ve motora iletilen güç çok hassas olarak kontrol edilir. I G B T'de motora istenilen frekansta akım, sinüs dalgası için darbe genişlik modülasyonu P W M, yani aslında kare dalga da diyebiliriz, verilen bir yöntem kullanılır. Burada asenkron motorun çalışması için gerekli olan gerilim üretilmektedir demişiz. Şimdi şu kısımda atladığımız başka bir şey var mı diye bakacağım. Haftaya e, SINAMICS ailesine giriş yapacağız. Sürücülerle biraz daha içli dışlı olacağız. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.